Oh, kamera alarmı çalıyor. Neden çalıyor acaba? Neden kamera alarmı çalıyor? Bir dakika bir dakika hemen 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 bakacağım. Aa, telefon telefon buradaymış. Evet bakayım. Aa! Kameralara bir tane canavar yakalamış. Peki bu kim? Dur bakacağım kameralara. Bu kimmiş? Bu Mickey Mouse. Mickey Mouse mu? Mickey Mouse ikisi bu. Lan ne işi var burada? Öncesinde benim evimi basmıştı. Yine evimi basıyor. Dur bir dakika, Mickey Mouse'u hemen ama hemen hemen durdurmam lazım. Ama ilk önce kameralardan bakacağım. Nerede olduğunu tespit etmem lazım. Arkadaşlar hepinize merhaba. Sizlerle beraber arkadaşlar bugün sizlerle beraber şimdi arkadaşlar Mickey Mouse aramaya çalışacağız. Çünkü arkadaşlar Mickey Mouse evimde ve gizli gizli evime gelip beni öldürmeye çalışıyor. O yüzden onu öldürmek için arkadaşlar bir şeyler yapmam lazım. Siz de tabii bana yardım edeceksiniz. O yüzden hemen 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 onu öldürmemiz lazım. Öldürmezsek o bizi öldürecek. Şimdi ama arkadaşlar hemen başlayalım. Başla. Başla. Evet arkadaşlar. Şimdi sizlerle ilk önce şu mutfağa bakacağız. Evet şu mutfağa. Şimdi şu mutfağa bakalım. İşte mutfağa bakıyoruz. Baktık. Niye mutfakta yok? Aa, Mickey Mouse. Mickey Mouse orada. Mickey Mouse orada. Kamerayı kapat kapat fark etmez. Şimdi onun yanına gideceğim arkadaşlar. Yanına gideceğim. Hazır mısınız? Işık. Işık. Işık kapalı. Arkadaşlar bakın ben burada kameraya bakarken ışık açıktı. Ben geldiğimde ışık kapalıydı. Ne oluyor ya? Mickey Mouse. Mickey Mouse neredesin? Mickey Mouse. Mickey Mouse. Ah! Ayak sesleri geliyor. Ayak sesleri. Dur bir dakika hemen hemen hemen. Hemen bulamaz bunu. Mickey Mouse orada. Mickey Mouse orada. Şimdi size gösteriyorum. Bakın arkadaşlar Mickey Mouse şu an orada. Onu öldüreceğim lan. Gel buraya. Lan. Nereye kaçtı bu? Nereye kaçtı bu? Ah! O vurmaya çalışıyor. Arkadaşlar Mickey Mouse beni öldürmeye çalışıyordu. Şu an arkadaşlar Mickey Mouse beni öldürmeye çalışıyor. Arkadaşlar Mickey Mouse beni öldürmeye çalışıyor. Durun bir dakika. Onu hemen bulmam lazım. Evet arkadaşlar onu hemen bulmam lazım. Hemen. Şurada sol. Bulacağım. Lan yine alarm çalıyor. Kamera alarmı çalıyor yine. Kamera alarmı çalıyor. Durun bir dakika. Şu kameradan koyulara bakacağım. Lan! Mickey Mouse gelmiş. Bir de onun klonları var. Nasıl yeneceğim onları ben? Durun bir dakika. Buraya geliyorlar, buraya geliyorlar. Kapat kapat. Kapat kapıyı. Arkadaşlar onları bir şekilde yenmem lazım. Yenmem. Hemen hemen. Hemen bir şeyler yapmam lazım hemen. Hemen. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Heh, elimde şöyle silah var. Onları silahla vuracağım arkadaşlar. Ah, silahı da aldım. Şimdi silahla vuracağım onları. Hazır mısınız arkadaşlar?
Bir, iki, üç. Gelin lan gelin. Gelin sizi öldüreceğim. Arkadaşlar hazır mısınız? Silah sıkıyorum. Bir, iki, üç. Sıktım. Sıktım. On, on, on. Sıktım silah arkadaşlar. Yere düştüler. Evet arkadaşlar şu an yere düştüler. Yere düştüler. Arkadaşlar ne yapacağım ben bunlarla? Mickey Mouse şu an evimde. Ne yapıyor lan bu? Bırak, bırak. Bacağımı tutmaya çalışıyorlar ikisini. İki tane klon var çünkü. Evet arkadaşlar. İki tane klon var. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Arkadaşlar dur bir dakika. Ben arkadaşlar bir şeyler yapacağım. Of ya. Arkadaşlar bunlarla ne yapacağım? Lan. Nerede bunlar? Nereye gitti? Nereye gitti bunlar? Nereye gitti? Nereye gitti bunlar arkadaşlar? Hemen bulmam lazım bunları. Felix sen gördün mü onları? Kedim de burada yatıyor ama bakın. Kedim şu an burada yatıyor. Onu rahatsız etmek istemiyorum. Durun bir dakika, kameralardan bakacağım arkadaşlar. En iyisi kameradan bakmak. Şimdi kameralardan bakacağım. Hazır mısınız arkadaşlar? bir iki üç açtım kamerayı. Şu an mutfağa da bakıyorum. Şu an mutfakta yoklar ya. Nerede? Mutfakta yoklar. Kapat o zaman. Koridora baktım şu an. E koridorda yoklar. Nerede o zaman bunlar? Durun yine mutfağa bakacağım şu an. Ha, Mickey Mouse. Mickey Mouse orada ama sadece bir tane var. Diğeri nerede? Dur bir dakika koridora bakacağım. Diğeri de orada. Orada duruyor koridorda. Kamerayı kapat kapat fark etmesinler. Arkadaşlar durun bir dakika. Onlar ölmemiş arkadaşlar. Bunlar silah işlemiyor galiba. Ben bunlara silahla vurdum ama bunlara silah işlemiyor. Size gösteriyorum. Bakın arkadaşlar şu an orada duruyor. İnşallah beni fark etmez. Durun bir dakika. Arkadaşlar Mickey Mouse'u öldürmenin yolunu hemen bulmalıyım hemen. Arkadaşlar durun bir dakika. Onları öldüreceğim ama gizli gizli öldüreceğim. Çünkü onları bu şekilde öldürebilirim. Arkadaşlar hazır mısınız? Evet arkadaşlar. Hazır mısınız arkadaşlar? Yine Mickey Mouse'u öldüreceğim. Bir, iki, üç. Bir tanesini öldüreceğim şimdi yavaş yavaş. Orada duruyor. Tamam bana bak. Lan, bayıldı. Bayıldı, silahla çıkaracağım. Silah vurdum. Tamam bunun işi bitti. Evet arkadaşlar bunun işi bitti. Şu an öldürdüm onu. Lan bırak hocam. Vurdum bir tane daha silah. Mickey Mouse neredesin? Çık ortaya. Mickey Mouse. Mickey Mouse neredesin? Bıçağımı çıkardım. Mickey Mouse buldum mu? Nerede lan Mickey Mouse? Of ya arkadaşlar. Işık kapandı. Arkadaşlar. Işık kapandı. Işık kapandı. Şu an ışık kapandı. Şu Şu an ışık kapandı. Şu an ışık kapandı ışık. Şu an ışık kapandı. Açıldı. E, E, Mickey Mouse nerede? Şu an. Arkamda. Al sana. Al sana. Al sana. Lan. Öldü. Dur bir dakika. Polisi arayacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi polisi arayacağım, evet. Şimdi polisi arayacağım arkadaşlar. O yüzden polisi aramam lazım. Şimdi polisi arayacağım. Heh. Nerede telefon? Ha, burada burada. Tamam. Arıyorum. yüz elli beş. Evet. Alo. Evet alo, öyle benim evde bir katil var. O katilleri almanız lazım. Evet tamam, buraya gelin. Tamam. Onlara söyledim arkadaşlar. Arkadaşlar ona e, sokağa sordum yani. Size sokağımı verecek kadar şey değilim yani. Evet arkadaşlar. Onlara sokağın ismini verdim. Onlar gelir şimdi. Evet arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar bu olay biter ya. Ha, zil çalıyor zil. Kapıyı açacağım ben. Arkadaşlar şu an gittiler yani. İkisini birden hapishaneye attılar. <laughs> Şu an ikisini de etkisiz hale getirdim ya. Şu an Mickey Mouse yaralı. O diğeri de orada koridorda bayılmıştı. Ona bir tane silah vurdum kafasına ama inşallah işlemiştir. Neyse arkadaşlar şimdi bay bay, hoşça kalın arkadaşlar, bay bay. Onları öldürdüm ya. Artık onlar bana bulaşınca ben onları öldüreceğim. Onların işini bitireceğim. Orada arkadaşlar Mickey Mouse'un da işini bitireyim siren kafa gibi. Fena bir video yapayım lütfen yorumlar yazın. O yüzden bay bay. Hoşça kalın. Yakında Mickey Mouse'la alakalı fena videolar daha geliyor. Bay bay.